Bunu çoğu bilmez.
Bunun çadırla ne ilgisi var hocam bunun?
Bunu çoğu bilmez bunu.
Evet.
Ve burada başlayan hayat, ilk hayat burada başla, başlarken dönüyorlar kayalarda değil de kayalarda esas başlangıç hayvanların derilerinden birbirlerine giyerek kendilerine bir çadır koyuyorlar, ortaya yaratıyorlar.
Dört yıl sürer.
Ve bu çadırın altında da güneşin alt, güneşten arınmak, güneşin tepelerine gelmemesi için bu çadırı oluşturuyorlar ve burada insanlar oturup serinlemesini de sağlamaya çalışıyorlar. İlk başlangıç bununla başlar çadır olayı. Daha sonra Dicle ve Fırat Nehri dediğimiz Orta Asya, Mezopotamya etrafında oluşan kavimlerin dağılımıyla dünyaya dağılan insanların, ki Orta Anadolu'da ve Orta Asya'dan dağılan insanların, burada gelişen insanların tekrar Anadolu'ya dönüşü, ki burada da Türkmen beylikleri oluşmasıyla gelişen bir hayattır, olaydır. Biz bunlara bakacağız. Hocam, tabii bugün bakıyoruz dünyada birçok kavimlerin ortaya getirdiği insanlar var.
Bakalım hocam.
Bu insanların şu an işte bugün diyorlar ki işte efendim İngiliz, Fransız, Türk veya Kürt. Kökene baktığımızda,
Laz da var hocam.
Çerkez.
kökene baktığımızda Anadolu'dan çıkan insanların birbirinden anlaşama, anlaşamayıp ayrılmasından kaynaklanan, daha sonra da farklı dillerde insanların yaşama hayatı dönüşmesinden oluşan bir olay.
Takip et.